Cebimdekiler.
Girdiğim her ortamda kendimi üstün ve yakışıklı hissediyordum Kardo. Şakasız diyorum.
Vay be!
Fukara köpeklerin arasında adeta parlıyordu reis.
Her gün iş üstündeydim Kardo, her gün.
İş üstündeydim ne demek?
Anlasana işte, kızlarla finfin yapıyormuş.
Fin fin ne ki?
Sikiş yani.
Ha.
Abicim şehir o kadar durağan ve medeniyetsizdi ki yerel piliçlerin gözünde erkek ırkının en yüce varlığıydım. Herkes benimle beraber olmak istiyordu. Ve oldu da.
Şehri iliğine kadar sömürdü.
Yorucu ama hareketli günlerdi.
Benim aklımda yeni bir iş girişimi var. Sizlere bunu anlatmak isterim.
Ne oldu? Senin şu intihar şubelerinden ekmek çıkmıyor mu artık?
Yo, gayet çıkıyor. Her gün yüzlerce sipariş alıyorum. Yeni girişimimde intihar şubeleriyle bağlantılı aslında.
Diyorsun.
Aynen. Girişimcilik benim ruhumda var efendim. Bir koku aldığım anda o kokunun peşini asla bırakmam.
Bak koku dedin de aklıma şu geldi.
Yine ne geldi a**ına koyayım?
Cunda'dayken odayı bok kokusu sarmıştı da o İbni Oğuz ortalığa Uğur osurdu diye iftira atmıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bütün evdeki misafirlere osurmadığımı kanıtlamak için elimi götüme sürüp koklatmaya çalışmıştım.
Zavallıcaydı.
İşte İbne geçen bana her şeyi anlattı abi. Meğerse bu İbne tuvalete girip sıçmış. E sen git tabi kapıyı açık bırak. Oradan buram buram bok kokusu odayı sarmıştı abi. Yani ben osurmamıştım.
Ee,
İşte E'si sonra da Uğur osurdu dedi, bana suç attı abi.
yani?
Ya ne yani oğlum, ben osurmadım lan işte. Oğuz'dan kaynaklıydı koku. Hepimiz aslında orada Oğuz'u aşağılamalıydık.
Zavallı bir tavuksun.
Efendim sözüm yarım kaldı, bitirebilir miyim?
Sendeyiz akıt.
İş girişimi diyordum.
He la he, anlat hadi.
Evrendeki tüm canlılar gelecek nesillere hep bir iz bırakmak istemiştir, doğru mu?
Doğru gibi.
Öldükten sonra yok olmamak için bir iz.
Evet.
Bu izi artık Zorka'nın buruşuk torbaları sayesinde rahatça bırakabilecekler.
Zorka'nın neyi?
Buruşuk torbaları.
Direkt Zorka'nın taşşakları desene. Niye uğraştırıyorsun insanları?
Anlamadım.
Buruşuk torba ne oluyor yani? Nasıl bir şey bu?
Gelecek sizi de bilecek. Zorka'nın buruşuk torbaları. Takdir edilmek içimizde var. Bu bizim sloganımız.
Gir artık meseleye.
Efendim değerli değersiz eşyalarımızı, fikirlerimizi, aşklarımızı, icatlarımızı, aklımıza gelebilecek her şeyi biz öldükten sonra Zorka'nın buruşuk torbalarında saklayabileceğiz.
Sonra ne olacak?
Böylece gelecek nesiller Zorka'nın buruşuk torbalarına gelip istediği buruşuk torbadan bilgi alabilecek.
Hmm.
Yani varlığınız ve düşünceleriniz ölümsüz kalacak. Sonsuza kadar benim estetik ve buruşuk torbalarımda süzülecek.
Bence ismi biraz daha düşünmelisin.
Buruşuk torba iyi bence.
En azından şu tamlamayı yapma a**ına koyayım.
Peki bu, bu dediğim buruşuk torbaları nerede saklayacaksın?
Samsun'da bu iş için gerekli araziyi çoktan satın aldım bile.
Ne ara oğlum? Hangi taraftan aldın araziyi?
Engiz tarafı.
Ha, bak şimdi bak bunu demeden geçmeyeceğim. Denize gireceksen Engiz'de gireceksin abi.
Teşekkürler Uğur. Bu sikindirik düşünceni aklımızın bir köşesine yazdık.
Aldığım araziye bin katlı bir müze tasarlatacağım. Mimarlarla görüşmelerim devam ediyor.
Yuh, bin kat ne oğlum?
beş yüz katı yerin altında, beş yüz katı yerin üstünde olacak. Zemin kattan başlayarak fiyatlarda fahiş bir artış yaşanacak.
Güzel bir pazarlama tekniği, takdir ettim.
Kısacası Zorka'nın buruşuk torbaları dünyadaki tüm insanların duygularını barındıran bir müze görevi de görmüş olacak.
Şimdi sen ne zaman girmeyi planlıyorsun peki bu işe?
Yakın bir zamanda girişeceğim. Zaten intihar şubeleri bunun için bulunmaz bir nimet. İnsanları öldürmeden önce onlara buruşuk torbalarımdan bahsedeceğim.
Çok sapıkça.
Böyle böyle müşteri çekmeyi planlıyorum.
Acaba müzenin inşaatı ne zamana biter?
on iki on üç yıla hallederler ya.
Bu torba meselesi bana çok saçma geldi.
Neden efendim?
Bana her şey saçma gelir, bir nedeni yok.
Efendim bunu biraz yatırım gibi düşünün. beş yüz yıl sonra bu bilgi dolu buruşuk torbalar aşırı değerlenecek.
Elimizdeki telefonların her biri senin bu buruşuk torbanın görevini yapmıyor mu zaten?
Peki telefonların kalıcılığı garanti mi efendim?
Bana hayatta garanti olan bir şey söyleyebilir misin ki Zorka?
Kadim dostum olan Uğur Efendimizin sürekli boş yapması dışında bir şey mi?
E, evet tabii yani.
Söyleyemem.
Ya işte.
O zaman yapacak tek bir şey var gibi.
Mimarları arayıp bu işten vazgeçtiğini söylemek gibi mi?
Hayır, tüm telefonları yok etmek gibi.
Bu da bir çözüm tabii.
Uğur, senin bu konu hakkında bir düşüncen var mı?
Var.
İyi, sakın söyleme.
Efendim bu iş girişimi benim sizinle olan hayallerimi temsil ediyor. Alışılagelmiş üstün ileri görüşlülüğüm bana diyor ki dünya medeniyeti ancak beş yüz yıl sonra gelişimini tamamlayabilecek. Ve biz o zamanlar buruşuk torbalarım sayesinde medeniyeti yönetecek kişiler olacağız.
Sizin türünüzün ortalama ömrü kaç yıl ki Zorka?
Na, na, nasıl yani bizim türümüzün?
Basbayağı sizin tür işte.
Yani iki bin sekiz yüz civarı ama sağlığına dikkat edersen üç bine kadar yolu var.
Hmm.
Neden sordunuz ki, ben anlamadım.
Hiç.
Bizim kaç yıl yaşadığımızı biliyor musun sen?
Nasıl yani ya, işte bizle aynı değil mi?
Nasıl yani, sizle aynı mı?
Yani evrendeki herkes iki bin sekiz yüz yıl civarı yaşamıyor mu?
Yaşıyor mu?
Yaşamıyor mu?
Sence?
Bence yaşıyor.
Emin misin?
Ne oluyor ya?
Sen bu fikre nereden kapıldın ki?
Televizyondan.
Ne gördün ki televizyonda?
Ne göreceğim ki?
Biz de onu diyoruz.
Sizden farklı bir şey görmedim.
Bizle aynı ne gördün ki?
İnsanları gördüm.
Hangi insanları?
Hangi insanları olacak işte? Ertuğrul Bey, Ragnar Lothbrok, Da Vinci. Yani hepsi yaşını başını almış insanlar ve hala her hafta televizyonda çıkıyorlar. Bir şey mi oldu ya?
S**t et, boş ver.
Kadınları memnun etmek istiyorsan onların a**ını yalayacaksın.
Kesinlikle katılıyorum efendim.
Yine doğru konuştun Oğuz.
Abi her biriniz bu cümlenin kurulmasını mı bekliyordunuz?
Ne alaka?
Adam amcık yalayacaksınız dedi, hemen kabul gördünüz lan.
Bu görüşe ihtiyacımız varmış demek ki efendim. Sakin kalınız.
Kalmıyorum lan. Çok sığ bir düşünce yapısı bu.
Küçükken mahallede Nursel diye yaşlı bir amca vardı. Ton ton, temiz kalpli, bilgi birikimli, kültürlü bir amcaydı. Onun lafıdır bu.
Lan göt Uğur, Nursel amcadan daha mı iyi bileceksin?
Abi bilemez miyim yani, yaşlı olunca her şeyi biliyor musun?
Lan sus! Oğuz, çok mu amcık yalardı Nursel amca?
Evet, özel ilgi alanıydı. Mahallenin tüm gençlerini toplar, nasıl yalanır diye konferans verirdi. Hatta bir gün hiç unutmam, yine böyle konferans veriyor. Baktı ki dinleyicilerin ilgisi biraz dağıldı. Hemen onunla klasikleşmiş hareketini devreye soktu.
Hangi hareketi?
Kardo gitti manavdan hemen bir limon kapıp çat diye ortasından kesti. Suyu muyu her yere saçıldı böyle.
Vay be, sonra?
Sonra kaldırdı yarım kesik limonu havaya, başladı bağırmaya. Bakın bu ***'dır. Da şöyle yalanır.
Yapma.
O dişsiz ağzıyla bir emdi limonu görmeniz lazım.
Of.
Hepimize ders niteliğinde olmuştu.
Vay be.
Kimileri der ki Nursel amcanın ağzında diş kalmamasının sebebi çok emmektenmiş.
Limonu mu?
Artık orasını bilemeyeceğim.
Normal abi, asit dişleri eritir.
Neyin asidi?
Vallahi orasını ben de bilemeyeceğim.
Ya beyler bu arada biz nereye gidiyoruz ya?
Abi Zorka işte Bafra dondurmasını merak etmişti. Bafra'ya gitmiyor muyuz biz?
Yo, ben Sinop tarafına doğru gidiyorum.
Sinop mu? Oğlum Sinop'a Sinoplular bile gitmiyor. Manyak mısın sen ya?
Geri dönüyorum o zaman.
Dön dön.
Bu aralar bizde bir macera eksikliği var abi.
Değil mi ya? Hep oturuyoruz sohbet muhabbet falan. Biraz atraksiyon lazım artık.
Dur dur. İşlerimi yoluna koyalım şöyle.
Kanala abone olup zili açarsan bizi mutlu edersin.